Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nda her hafta olup biten her şeyi saatten saate kolaylaşmıyor şeklinde tanımlayabiliriz. Her zaman olduğu gibi bugün de on beş Mart'ta yayınlanacak yeni bölüme dair olası spoilerlerden bir kısmı daha internette ortaya çıktı. Tabii ki en heyecan verici konuyla başlamalıyız. Kaya ve Suna'nın boşanması. İçeridekilere göre bu yüksek bir olasılıkla gerçekleşecek. Üstelik sosyal ağlarda kahramanın karısına vuracağını ve bunun nihayet boşanma kararını katalizörü olacağına dair söylentiler var. Ne de olsa büyük şanlı Ferit'in kız kardeşini konağa götürdüğü sahneye tanık olduktan sonra falcının geçmişte kendisinden alınanı geri vermesi gerektiği yönündeki sözleri artık kıza gerçekçi gelmemektedir. Yine de teşekkür ederim. Sonuç olarak kahraman Hatuç'u görmek için Antep'e gidecek ve bundan sonra ne olacağı hala belirsiz. Ancak Ferit'in psikolojisinin stabil olduğunu söylenmez. Türk kaynaklarına göre yeni bölümde adam Seyran'ı odadan uzaklaştırmakla kalmayacak. Aynı zamanda kendisine tabanca doğrultarak Seyran'ı kendi ölümüyle şantaj yoluyla konuşmaya zorlayacak. Kız Akın'la nişanlanmayı neden kabul ettiği ve Orhan'ın hapse atılmasıyla öfkesi nasıl bir bağlantı olduğunu itiraf etmek zorundadır. Bu arada Halis torunun karısının konakta olmasından pek memnun olmayacaktır. Ancak Ferit'in oğlunun hapisten çıkmasına yardım edenin kız olduğunu anlatması dedesinin öfkesini merhamete çevirecektir ve neşeli şirket birlikte sinsi Akın'ın amcasını atlamalarına yardımcı olacak bir plan geliştirmeye başlayacak.